Merhaba Nakbes Akademi'nin yıldızları. Bugün sizlerle sayıları en yakın onluğa yuvarlamayı öğreneceğiz. Ama tabii bunun için ilk olarak onun katlarını bilmemiz ve aynı zamanda sayıların hangi onluklar arasında olduğunu tespit edebiliyor olmamız gerekiyor. İlk olarak ona ritmik saymayı tekrar edelim. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Şimdi çocuklar, az sonra karşımıza Bobby çıkacak ve çıktı. Şimdi Bobby'miz belli sayıları bize söyleyecek ve biz onların hangi onluklar arasında olduğunu bulmaya çalışacağız. Ve Bobby'mizi en yakın onluğa yuvarlayarak ya kırmızı kulübeye ya da mavi kulübeye göndereceğiz. Hadi bakalım Bobby'mizden ilk sayıyı bekleyelim. Evet, ilk sayımız 37. 37 sayısı hangi onluklar arasında olabilir? Zaten sayıyı söylerken 37 dediğimiz için ilk onluğumuz 30 ve sonra da 40 olduğunu tespit edebiliyoruz. Peki 37 bu aralığın neresinde? Evet, Bobby'mizin bulunduğu yerde 37 sayısı sizce 30'a mı daha yakın yoksa 40'a mı daha yakın? Tabii ki 40'a daha yakın. Şimdi Bobby'miz bir sayı daha söylüyor bize. 52. Peki 52 sayısı hangi iki onluk arasında? Evet, 50 ve 60 sayıları arasında. Ve burada nerede bulunuyor? Tam Bobby'nin olduğu yerde. 52 sayısı sizce 50'ye mi 60'a mı daha yakın? Tabii ki kırmızı kulübeye, yani 50 onluğuna yakın. Peki çocuklar, bir diğer sayımız 89. 89 sizce hangi iki onluk arasında? 80 ve 90 arasında ve burada da tam burada bulunuyor. Peki 89 80'e mi yakın yoksa 90'a mı yakın? Evet, 90'a daha yakın. Şimdi en yakın onluğa yuvarlarken Bobby ile yaptığımız gibi de yapabiliriz ama daha kolay yolu var çocuklar. Bir sayımızı en yakın onluğa yuvarlamaya çalışırken birler basamağına bakarız ve birler basamağındaki sayı eğer 1, 2, 3 ya da 4 ise bir önceki onluğa, yani küçük olan onluğa yuvarlanır. Eğer birler basamağında 5, 6, 7, 8 veya 9 varsa bir sonraki onluğa yuvarlanır. Bunu bir de bu şekilde gösterelim. Evet, 1, 2, 3, 4 varsa Bir önceki onluğumuza, yani kendi onluğuna da diyebiliriz. Eğer 5, 6, 7, 8, 9 varsa bir sonraki onluğa ya da büyük onluğa da diyebiliriz. Şimdi bunları iki örneğimizde anlamaya çalışalım. İlk sayımız 28. 28'i bir inceleyelim. İlk olarak 28 sayısı hangi iki onluk arasında onu bulalım. 20 ile 30 arasında olduğunu tespit edebiliyoruz. Tamam. Peki 28'in şimdi neyine bakacağız? Birler basamağına bakacağız. Birler basamağımızda 8 sayısı var. 8 sayısı 5, 6, 7, 8, 9 ise eğer ne dedik? Bir sonraki onluğa yuvarlanır dedik. Ondan dolayı 28 sayısı 30 sayısına daha yakındır diyebiliriz. Bir diğer sayımız 43. 43 sayımız hangi iki onluk arasında? Şimdi onu söyleyelim. 43 derken 40 ve 50 arasında olduğunu tespit ettik. Hemen birler basamağına bakıyorum. 3. 3 sayısı 5'ten küçük. 1, 2, 3, 4 varsa dedik. Ne dedik? Kendi onluğuna. Kendi onluğuna ya da küçük onluğa da söyleyebiliriz. 40'a daha yakındır. Şimdi aşağıdaki sayıları en yakın onluğa yuvarlamaya çalışacağız. Sırasıyla yukarıdan aşağıya doğru sonra buradaki etkinliklerimizi yapacağız. Evet, şimdi 15 sayısıyla başlayalım. 15 sayımız hangi iki onluk arasında? 15 dediğimiz için 10 ve 20 arasında. Hemen birler basamağına bakıyorum. 5 var. Ne diyorduk? 5, 6, 7, 8, 9 varsa büyük onluğa yuvarlanır. Dolayısıyla 15 sayımız 20'ye yuvarlanır. 34 sayımız hangi iki onluk arasında? 34 dediğimiz için 30 ve 40 arasında. Ve hemen birler basamağına bakıyorum. 4 sayısı. Kuralımız neydi? 5'ten küçükse küçük onluğa, 5 ve 5'ten büyükse büyük onluğa yuvarlanıyordu. Bu da 5'ten küçük olduğu için 30'a yuvarlanır. Bir diğer örneğimiz 79. 79 hangi iki onluk arasında? 79. 70 ve 80 arasında. Hemen birler basamağına bakıyorum. 5 ve 5'ten büyükse ne diyorduk? Büyük onluğa yuvarlanır. Yani 79 80'e yuvarlanır. Şimdi yandaki örneklerimizdeyiz. 23 sayısı hangi iki onluk arasında? 23, 20 ve 30 arasında. Hemen birler basamağına bakıyorum. 3. 3 sayısı 5'ten küçük. O zaman küçük onluk olan 20 sayısına yuvarlanır diyebiliriz.
67 sayımız hangi iki onluk arasında? 60 ve 70 arasında. Hemen birler basamağına bakıyorum. 7. 7 sayısı 5'ten büyük olduğu için 67 sayısı 70'e yuvarlanır diyebiliriz. 88, 80 ve 90 arasında. Hemen birler basamağına bakıyorum. 8. 8 sayısı neydi? 5'ten büyük ve dolayısıyla 88 sayısı da 90 sayısına yuvarlanır deriz. Şimdi bir başka etkinlik yapalım. Bu sefer daha farklı. 70'e yuvarlanabilen sayıları bulmaya çalışacağız. Kaça yuvarlanacak? 70'e yuvarlanacak. Peki ben hangi sayıyı 70'e yuvarlayabilirim? 70'ten bir küçük olan sayıyı bir önce inceleyelim. 69. 69 sayısının birler basamağına bakıyorum. 9. 5'ten büyük olduğu için büyük onluğa yuvarlanır. Yani 60 ile 70 arasında olduğunu düşünürsem 70'e yuvarlanır. 68 sayısına baktığımda birler basamağında 8 var. Yine büyük onluk olan 70'e yuvarlanır. 67 sayısı yine 5'ten büyük olduğu için birler basamağı yine 70'e yuvarlanır. 66 aynı şekilde yine 5'ten büyük olduğu için 70'e yuvarlanır. 65 sayısı birler basamağı 5 ve 5'ten büyük olduğu zaman üst onluğa yuvarlanıyordu. Bu da 70'e yuvarlanır. Dikkat edin, bundan sonra gelen 64 5'ten küçük. Dolayısıyla o 60'a yuvarlanır. Yani artık biz 64'ü buraya dahil edemeyiz. Peki ne yapabiliriz? 70'ten sonra gelenleri inceleyeceğiz. Şimdi 71 olduğunu düşünsek. Birler basamağındaki sayımız 1. 5'ten küçük olduğu için küçük onluğa yuvarlanır. Yani 71 70'e yuvarlanır. 72 birler basamağındaki sayı 5'ten küçük olduğu için 70'e yuvarlanır. 73 sayısı birler basamağındaki sayı yine 5'ten küçük. Dolayısıyla bu da 70'e yuvarlanır. 74 sayısı birler basamağın yine 5'ten küçük olduğu için bu da yine küçük onluk olan 70'e yuvarlanır. Dikkat edin, 75 olsaydı birler basamağındaki sayı 5 olduğu için 70 ile 80 arasında olduğu için 80'e gitmesi gerekecekti. Demek ki 70'ten büyük olanları 71, 72, 73, 74 şeklinde, 70'ten küçük olanları da 5'in olduğu kısma kadar 69, 68, 67, 66, 65 şeklinde gösterebiliriz. Bir diğer örneğimizi inceleyelim ve daha iyi pekişsin. Peki 50'ye yuvarlanabilen sayılar nelerdir? Onları tespit etmeye çalışalım. Sayımız 50 olacak. Peki ne dedik? 50'den öncekileri ve 50'den sonrakileri baz alacağız.
Aslında ipucu olarak size 70'te ne yaptıydık? 70'ten 74'e kadar, 70'ten önce de 65'e kadar gittiydik. Beşli kısma kadar ve dörtlü kısma kadar gitmemiz gerekti. Aslında kuralımız çocuklar. Şimdi bunu 50 sayısında da uygulayalım. 50'den önce ne olması lazım? 49. Birler basamağındaki sayı 5'ten büyük, dolayısıyla büyük onluğa gelecek. 48 yine 5'ten büyük olduğu için büyük onluk olan 50'ye yuvarlanır. 47 sayısı yine 7 5'ten büyük olduğu için 50'ye yuvarlanır. 46 ve 45 sayılarımızda aynı şekilde birler basamağındaki sayılar 5'ten büyük olduğu için, 5 ve 5'ten büyük olduğu için 50'ye yuvarlanır. Yukarıda yaptığımızın aynısı aslında. Şimdi ne yapıyoruz? 50'den sonrakileri baz alıyoruz. Bunu da ne yapacağız? Dörtlü olana kadar gideceğiz. Yani 51, 52, 53 ve 54 sayılarını buraya yazabilirim. Ama 55 yazsaydım ne olacaktı? 5 ve 5'ten büyükler bir sonraki onluk olacağı için yani 60'a yuvarlanması gerekecekti. Bizim sınırımız burada 4'te bitiyor. 50'den küçüklerde 5'li olan kısma kadar gitmesi gerekiyor. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.